Kaza Gebze'de meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametinde seyir halinde olan H O idaresindeki otomobil yolun karşısına geçmeye çalışan Hüsna Ö'ye çarptı. Çarpmanın şiddetiyle Hüsna Ö yola savrulurken seyir halinde olan A A hakimiyetindeki otomobil duramayarak başka bir otomobile vurdu. yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulunulması üzerine adrese sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri kalbi duran kadını hayata döndürmek için zamanla yarıştı. Kalp masajı yapılan kadın ambulansla hastaneye kaldırıldı. Hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kadın kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Yaşlı kadının alışverişten döndüğü, eşyalarının ve ayakkabısının yola saçıldığı görüldü. Araçların yoldan kaldırılmasıyla kapanan trafik açılırken araç sürücüleri H O ile A A polis ekiplerince karakola götürüldü.